Eklerle ilgili çok önemli bir ipucu vereyim mi? Hazır mısınız? Çok önemli. Türkiye'de çok yanlış yapılıyor.
En güzel ekleri kim yapar?
Ben ben.
En önemli sırrı nedir? Daha önce ekler yaptın mı?
En önemli sırrı kreması aslında. Bir de hamuru. Hamuruna yumurtaları tek tek yedirmek çok önemli, onu biliyorum. Tek tek yedirmek çok önemli. O yüzden önce hamurumu yapayım.
Yaptı mı daha önce bunu?
Yaptım usta.
Ölçü kullanıyor mu bunları yaparken? Gördüğüm kadarıyla kullanmıyorsun. Ne yaptığını zannediyorsun? Sen ekler hamurunu elinle mi yapıyorsun?
Evet, ben elimle yaptım şefim. Mikser kullanmadım.
Bravo. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Bir daha sık göreyim bakayım. Bu böyle sıkılır yani. Böyle biz bunu şöyle başladığımızda şuraya kadar bitiririz. Ekler hamuru böyle bir modeldir yani. Devam et, devam et. Kurtarabilirsin. Mücadele ruhun yüksek senin. Evde de mi görmediniz bunların yapılışını? Hamurun kabanması için üstünün açık olması gerekmez mi?
Ben genellikle ölçü kullanmıyorum.
Kullanma zaten.
Yok.
Pastacılıkta var ya, ölçü hiç önemli bir şey değil.
Yok.
Pastacılık dediğin ölçünün falan ne gerek de yok. Pastacılık dediğin göz kararıyla olur. Tabii ya, ölçü neymiş?
Şöyle çıkar. Türkiye bir ekler hamuru görsün. Çıkar. Üç, iki, bir. Bırak.
Bu ne savcım?
Ekler? Hayır bilemedim, sever misiniz?
Aşk olsun, kim hayır der eklere.
Hay Allah, neyse ki seviyormuşsunuz.